Erken boşalma tedavisinde penis başı dolgusu kime yapılır, nasıl yapılır, ne zaman etkisini gösterir, gerçekten başarılı mı, hasta seçiminde nelere dikkat etmek lazım? İşte bugün bunların hepsini anlatmak için karşınızdayım. Başlamadan önce her zamanki gibi bir beğenelim, abone olalım, küçük de bir yorum yapalım ki videomuz daha fazla insana ulaşsın. Hazırsanız başlayalım. Erken boşalma için penis başı dolgusu. Erken boşalma da biliyorsunuz aslında en sık görülen cinsel fonksiyon bozukluğu. Neden en sık görülüyor? Yaşlılarda da oluyor, gençlerde de oluyor. Mesela sertleşme problemi daha çok ileri yaşlarda görüyoruz. Erken yaşlarda yirmi yaşında bir erkek genellikle sertleşme problemi yaşamaz. Fakat erken boşalma her yaştan erkeğin kabusu olabilir. Şimdi erken boşalmamız var. Peki biz burada hemen gidip penis başı dolgusu yaptırmalı mıyız? Hayır, aslında böyle bir şey yok. Erken boşalma aslında biliyorsunuz tedavi edilebilir bir durum. Fakat aslında basamak basamak bir tedavimiz var. Bunlardan ilk sırada davranış tedavisi geliyor. Davranış tedavisi ile ilgili zaten çeşitli videolar yapmıştık. Bunlarla ilgili az çok fikir sahibiyiz. İkinci sırada kremler ve lokal uyuşturucu spreyler var. Bunlarla ilgili de nasıl kullanılacağı ile ilgili bazı videolarımız var. Yine de ilerleyen dönemlerde talebiniz olursa bunları da detaylı olarak anlatmak isteriz efendim. Sonrasında bazı haplar var. Ya ilişki öncesi alıyoruz ya da günlük olarak kullanıyoruz. Tabii bunlar klasik tedavi alternatifleri olarak bildiğimiz bazı tedaviler. Bunların fayda etmediği bir hasta grubu var. İşte asıl problem de aslında bu hastalarda başlıyor. Bir de tabii çok etkili uygulamalardan biri de krem ve lokal spreyler. Fakat bunu bazen hasta kullanamıyor. Nasıl kullanamıyor? Örnek veriyorum, evli erkeklerde çok ciddi bir problem değil ama hastalarım bana söyledi. Hocam bazen ne zaman başlayacağını bilmiyoruz. Olay birden alevleniyor. E, ben bir krem süreyim de yarım saat sonra görüşürüz demek olmuyor diyorlar. Yani bazen ilişki talebe göre de başlayabiliyor ve hazırlıksız yakalanabiliyoruz. Kremde bir diğer sorun da ilerleyen yaşlarla birlikte kremin oluşturduğu haz kaybına bağlı sertleşmede bazen problemler yaşayabiliyoruz. Bu nedenle krem kullanan hastalarda bazen kalıcı bir çözüm arayışına girebiliyorlar. Peki bu penis başı dolgusu kimler için öneriliyor? Şimdi penis başı dolgusu Avrupa Üroloji Derneği kılavuzlarında geçen bir uygulama. Yani deneysel bir iş değil, bilimsel veriye dayanarak Türkiye'de ilk ben uygulamaya başladım ama şu anda zaten bunun bilimsel bir geçerliliği var. İşte bu hasta grubunda tecrübeli kliniklerde ve seçilmiş hastalarda penis başı dolgu uygulaması önerilmekte. Peki evet, penis başı dolgu uygulaması önerildi ama kime yapacağız? Birinci sırada bu hastalarda aslında penis başında hassasiyet olan hastalarda bu uygulamayı yapmak lazım. Hassasiyeti nasıl tespit edeceğiz? Aslında kabaca e, bu krem kullanıp fayda gören hastalarda hassasiyet olduğunu kabul ediyoruz. Veya yaptığımız muayenede dokunsal uyarıyla hastanın herhangi bir bölgede hassasiyetinin olup olmadığını tespit edebiliyoruz. Veya daha kolayı V P T testi, vibrasyon threshold testi dediğimiz bir test var. Vibrasyon Perception Threshold testi deniyor buna. V P T. V P T testinde ne oluyor? Penis başındaki hassas bölgeler nümerik bir şekilde ortaya koyuluyor. Bu şekilde de biz hangi bölgede hassasiyet olduğunu ya da olup olmadığını tespit edebiliyoruz. Eğer penis başında duysal bir hassasiyet yok ise bu hastalara zaten bu uygulamayı yapmıyoruz. İkinci sırada erken boşalmanın lifelong yani yaşam boyu olması lazım. Şimdi erken boşalmanın farklı farklı tipleri var. Biz e, mesela hayatımız boyunca erken boşalmadık, son altı aydır erken boşalıyoruz. Bu tip bir durumda penis başı dolgu uygulaması yapılmaz. Bu genellikle yaşam boyu olan erken boşalmalarda penis başındaki sinirlerin hassasiyetini gidermek için kullanılan bir yöntemdir. Genellikle bu uygulamada iki ila dört cc arasında dolgu kullanıyoruz. Ben genellikle klinik pratiğimde dört C C'ye yakın olarak kullanıyorum. Hem güvenli zonda kalmak açısından hem de mümkün mertebe en fazla miktarda dolgu kullanarak etkiyi arttırmayı amaçlıyoruz. İşte bu bir katman şeklinde sinirlerin üzerine adeta bir örtü çekmiş oluyoruz. Bu hissiyatınızı azaltmıyor fakat bu sinirlerin aşırı hassasiyetini gidererek boşalma kontrolünü size vermeyi amaçlıyor. Şimdi biz bunu nasıl yaptıracağız? Gideceğiz bir kliniğe, muayenemiz olduk. Muayene sonrasında özel cihazlar kullanıldı ve penis başı hassasiyetimiz tespit edildi. Erken boşalmamız ömür boyu, klasik tedavilerden fayda görmedik ya da kullanmak istemiyoruz. Bu tip bir durumda penis başı dolgu işlemi için hazır hale gelmiş ya da uygun hasta seçimi yapılmış oluyor. Tabi sonradan başlayan erken boşalmalarda biz mutlaka ek testler istenmesi gerektiğini düşünüyoruz ve söylüyoruz. Bunu da ekleyeyim. Evet, her şey hazır.
Uygulama nasıl olacak? Uygulama ağrılı mı? Hayır, uygulama ağrılı bir uygulama değil. Penis başı ile ilgili özel ürettiğimiz bazı kremler var. Üçlü, dörtlü anestezik içeren. Bu kremlerle birlikte lokal bir uyuşturma yapıyoruz. Uyuşturma gerçekleştikten sonra yaklaşık yirmi yirmi beş dakika sürüyor uyuşturma. Sonrasında ise biz yaklaşık dört cc'lik bir penis başı dolgu uygulamasını elimizdeki verilere göre üç dört dakika içerisinde gerçekleştiriyoruz. İşlem sonrası herhangi bir hastanede yatış ya da dikkat edilmesi gereken bir şey yok. Sadece hastamıza bir gün boyunca duş almamasını ve söylediğimiz süre ilişkiye girmemesini söylüyoruz. Aslında işlem bu kadar. İşte bundan sonraki süreçte etkiler ne zaman başlayacak, ne beklemeliyiz? Bize de sık soruyorsunuz. Hocam yaptırdım, başka bir yerde yaptırdım, ne zaman etki başlayacak? Şimdi bunun iki türlü etkisi var. Bir, bu dolgunun tamamen katman şeklinde yayılması için ilişkiye öncelikli olarak başlanması gerekir. Yani burada ilk etkileri ortalama bir ay civarında hissetmeye başlayacaksınız ve altıncı aya kadar fayda gören hastalarda ilişki süresinin giderek uzamasını bekliyoruz. Yani ilk andan altıncı aya kadar sürenin uzamasını bekliyoruz. Aslında ilk değerlendirme birinci ay, ikinci değerlendirme altıncı ay olarak yapılıyor. Şimdi bunun başarı ortalaması ne? İşte burada yapılmış çeşitli çalışmalar var. Çok sayıda farklı çalışma var. Genellikle yüzde yetmiş sekizlerle yüzde altmış beşler arasında geniş bir skala verilse de kabaca yüzde yetmiş olarak değerlendirmek gerekiyor. Uygun hasta seçildiyse on hastanın yedisinde erken boşalma problemini çözüyor. Peki ama ne kadar süreyle çözüyor? Bu da önemli. Normalde bir dolgunun penis başında kullanımına uygun kalitesiz dolgulardan bahsetmiyorum. Elastik tipte penis başında ereksiyon sırasında e, gerilme özelliğine sahip dolgular kullanılıyor ve bu dolguların ömrü altı on iki ay kadardır. Fakat uygulama altı on iki ayda bir tekrar etmez. Çünkü biz bugün biliyoruz ki fayda gören hastalarda nüks ihtimali sadece yüzde dört. Yani fayda gören yüz hastanın doksan altısında etkilerin kalıcı olduğunu biliyoruz. Nasıl kalıcı hale geliyor madem dolgu eriyor? Şu şekilde bir, bu çok yavaş eriyen bir materyal. Eridiğini ne siz ne de vücudunuz aslında fark ediyor. İkincisi de burada bir kolajen sentezine bağlı bir lifting etkisi var. Aslında do-, dolgu kaybolsa da orada kolajen bir bariyer kalmaya devam ediyor. İşte bu noktada penis başı dolgusu artık etkisi kanıtlanmış ve kılavuzda yerini almış bir tedavidir.
Bu, bu şekilde bu tedaviyle ilgili abuk sabuk konuşmaya gerek yok aslında. Çünkü bilim ne diyorsa aslında onu yapmak gerekiyor. Tabii ki bunu fazla da abartmaya gerek yok. yüzde yüz etkili bir çözüm değil. Herkese uygun değil. Bizim kliniğimize gelen beş hastadan iki tanesi belki de uygun olmadığı için bu işlemi yapmadan maalesef vedalaşmak zorunda kalıyoruz ve başka tedavi alternatiflerine yöneliyoruz. Önemli olan hangi hastaya uygulayacağımız. Eğer hassasiyet yoksa zaten uygulamayı yaptırsanız da hiçbir fayda etme şansı yok. Çünkü tek olayı hassasiyetin giderilmesi. Bu nedenle böyle bir uygulama yapılacaksa mutlaka hassasiyet ölçümünün de öncelikli olarak yapılması gerekiyor. Evet, penis başı dolgusunun bu kadar son dönemde popülarite kazanmasının sebebi şu: bir, hızlı, güvenilir ve kolay şekilde uygulaması. Üçüncü seçenek olarak kullandığımız bir tedavi sentezi. İkinci sırada kolay uygulamanın yanında güvenlikten fazla olarak da kalıcı etkili olması. Tabii bunun yanında uygun hasta seçildiğinde de çok ciddi başarılı olması bunun gün geçtikçe popüler olmasına olanak sağlıyor. Eğer bu tip bir sorun yaşıyorsanız mutlaka hekiminizle görüşün ve penis başında bir hassasiyet olup olmadığını test ettirin. Uygun dolgu, uygun hasta seçimi tecrübeli kliniklerle gerçekten birçok insanın erken boşalma problemini kalıcı olarak çözmüş bir uygulama.